Merhaba. O hangi taraftan ne haber? İyi misin? O hangi taraf?
Herkes sana selam söyledi. Seni bekliyorlarmış.
Oh, çok güzel.
Ne zaman gelecek diyorlar. Ne diyeyim?
Ne de ki en kısa zamanda.
Şimdi gel gidelim.
De şöyle şey nedir o? Çok gelemem.
Gel gidiyoruz, gel gel. Ama bin arkama. Niye gelemezsin?
Yok yok.
Gelemem diye bir şey mi var?
<laughs> Sağ ol.
He?
Sağ ol. Ha bu kenci al da gitsen. Ha bunu al da git.
Yok, hayır, sıra sendeymiş. Tamam, 72 yaşın gelmiş.
Bak şimdi bu o yandan geliyor Azrail'imiz. Şimdi bizi alı gidecek. Beni alı gidecek.
Allah'ım inşallah kaybolurum. Allah'ım inşallah kaybolurum.
Ama şimdi seni götürmem gerekiyor.
Tamam.
Gel, kaçma.
Ben bu arabadan gitmem. Şey, uçak mı olsun ne?
Neyle gideceksin? Sana bir önerim var. Çok güzel bir arabamız var.
Heh.
Yeşil, arkası böyle uzun.
Bak işte millet onun için ölüyor.
10 numara.
Trabzon'da son dakika.